Ana Haber Bülteni'nden herkese merhabalar efendim. Ben Mehmet Uysal. Evet, bugün Mersin dolu dolu yoğun bir günü yaşıyor, yaşamaya da devam ediyor. Biliyorsunuz Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı Sayın Özgür Özel Mersin'de tam 6 büyük projenin açılışı gerçekleşti. Genel Başkan, Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı Sayın Özgür Özel Mersin'de demiştik ve sabah 8.30 civarı itibariyle muhabirimiz Berivan Dağ ve kameraman arkadaşımız Enes Koçak, İkisi birlikte iki genç kardeşimiz Özgür Özel'i takip ettiler. Sayın Vahap Seçer'i takip ettiler ve bulundukları yerlerde bizlere an be an bilgileri aktardılar. Tabii Özgür Özel'in Mersin'e gelmiş olması önemli. Çokça düşünce var, çokça görüş var, sorular var. İşte ben de şöyle kulaklarımı çıkartayım. Diğer taraftan da çünkü arkadaşlarımız ses sorunuyla uğraşıyorlar. Tabii dediğimiz gibi Özgür Özel Mersin'e geldi ve Mersin'de 6 büyük açılış gerçekleşti. Berivan Dağ'la birlikte birazdan eğer bir aksilik oldu, teknik bir sorun var sesle ilgili, o çözüldükten sonra tekrardan kendisini de telefona bağlantıya alacağız. Şu anda Toroslar Belediyesi'nde Sayın Özgür Özel, sonrasında Mezitli Belediyesi ve Yenişehir Belediyesi. Sanırım önce Yenişehir Belediyesi, sonra Mezitli Belediyesi'ne gidecek ve sonrasında bir toplantıyla da günü kapatacaklar. Önemli açıklamalarda bulundu Sayın Özgür Özel. Asgari ücrete değindi, emekli maaşlarına değindi. Muhabirimiz Berivan Dağ'ın özel bir sorusu vardı. Birazdan onu da ekranlara getireceğiz ama biz o teknik aksaklık geçiştirilene kadar rejimize rica edelim. Berivan Dağ'ın özel haberi vardı. Bugün Özgür Özel'e bir mikrofon uzattı ve Sayın Özgür Özel de bu sorumuzu Nilrtv mikrofonlarına cevapladı. O görüntü hazır mı? 5 numaralı haberi diyelim, öyle söyleyelim. <laughs> Rejimi bekliyorum şu anda. 5 numaralı, evet verebiliriz, bir izleyelim. Dönüş yapacağım.
Mersin seçimlerde rekorlar şehri oldu.
Evet.
Aynı zamanda ilçe belediyeleri de Cumhuriyet Halk Partisi alarak büyük bir başarı kazandı. Mersin vatandaşa soruyor, daha yakın bir zamanda gelip Mersin'i vatandaşa ziyaret edemez miydiniz diye soruyorlar. Doğru mudur?
Şöyle, biz yeni kazandığımız illerden başladık ve ilçelerden. Örneğin henüz Çankaya ilçesine, Beşiktaş'a, Kadıköy'e hiç gitmedik. O yüzden biz yeni kazandığımız, ilk kazandığımız yerlerden başladık. İşte Balıkesir'den, Denizli'den, Kilis'ten. 2025 yılının ilk başında geldik. Mersin bizim için çok kıymetli bir yer.
Çok iyi dostlarımız var. Mersin'de işler yolunda. Biz böyle işlerin yolunda girmesini istediğimiz, yeni kazandığımız yerlere bu yaz boyunca öncelik vermiştik. Şimdi kışın bu güzel, kışın gidilebilecek en uygun yer olarak da Mersin'e Ocak ayında geldik. Çok da iyi bir hava, çok güzel bir karşılama. Her şey yolunda.
Evet, Özgür Özel'in Nilrtv mikrofonlarına yapmış olduğu özel açıklamayı ekranlara getirdik. Özgür Özel'e sordu muhabirimiz Berivan'da. Dedi ki Sayın Başkanım, yerel seçimlerde rekor oyla kazanıldı Mersin. Hem Büyükşehir Belediye Başkanı Sayın Vahap Seçer ikinci döneminde gerçekten rekor bir oyla kazanmıştı. İlçe belediyelere baktığımızda mesela 30 yıldır kazanılamayan, diğer partinin hegemonyasında geçen 30 yıllık bir hegemonyası sonrasında Cumhuriyet Halk Partisi Torosları da aldı, almayı başardı. Birçok farklı belediyeleri yine aldı. Rekorlar kırarak aldı. Bu soruyu sorduk. Yani Mersinlilerin beklentisi bu kadar yüksek oyla kazanılan seçim sonrası Genel Başkan Mersin'e daha önce gelebilir miydi? Bu soruyu ilettik. Kendisi de bu soruya içtenlikle cevap verdi. Hazır mı arkadaşlar? Evet, bağlantımız hazırmış sanırım. Ben de şöyle kulaklığımı tekrar takayım. Evet, hazır herhalde sanırım. Berivan, beni duyabiliyor musun?
Evet Mehmet Uysal, şu anda teknik bir sıkıntı yaşadık. Yoğunluktan kaynaklı inanılmaz yoğun burası.
Evet Berivan, sorumu tekrarlayacağım.
Teknik bir sıkıntı yaşadık. Tekrardan canlı olarak sizinle beraberiz.
Sabah 8.30'dan şu ana kadar birçok bölgede Özgür Özel'i takip ettiniz. Şu anda da Toroslar Belediyesi'nde ekranlarda da görüyoruz. Bize son durum aktarır mısın? Başkan şu anda belediye binası içerisinde görüşmelerini gerçekleştiriyor. Neler söyleyeceksin?
Evet sevgili Uysal, sabah saatlerinde Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı Özgür Özel Mersin'e gelerek birçok noktada ziyaretler bulundurdu. Aynı zamanda açılışları da gerçekleştirdi. Bizler de şu anda kameraman arkadaşım Kadir Kaan Aydın'la beraber Mersin'in Toroslar ilçesinde Toroslar Belediyesi'nin önünde sizlere aktarıyoruz. Evet, Özgür Özel'in şu andaki durağı ise Toroslar Belediyesi oluyor. Mersin Büyükşehir Belediye Başkanı Vahap Seçer ve aynı zamanda Toroslar Belediye Başkanı Abdurrahman Yıldız ve diğer ilçe belediye başkanları, birçok siyasi önemli isimler de burada. Biz de sizlere aktarıyoruz. Gün boyunca çok yoğundu. Evet, gün boyunca neler oldu sizlere ilk önce aktaralım. Sevgili Uysal, bugün sabah erken saatlerinde Cumhuriyet Halk Partisi Mersin İl Başkanlığı binasında bir ziyaret gerçekleştirdi Özgür Özel. Orada yoğun bir katılım vardı. Birçok kişi katılım sağladı. Ziyaretlerin ardından hemen bir Nereye geçti onu da aktaralım sizlere. Ardından Mersin Büyükşehir Belediye Başkanlığı binasına giderek Vahap Seçer'i orada ziyaret etti. Orada da inanılmaz bir yoğunluk vardı. Orada da sizlere an be an aktarmış olduk. Hiç vakit kaybetmeden Özgür Özel tekrardan bir esnaf ziyareti gerçekleştirdi. Bu esnaf ziyareti nerede mi gerçekleştirdi? Mersin'in Hastane Caddesi'nde bir esnaf ziyareti gerçekleştirdi. Burada ise neler mi yaptı? Vatandaşlarla bir araya geldi. Vatandaşların sorunlarını, esnafın sorunlarını bizzat onlardan dinledi. Özgür Özel orada önemli açıklamalarda da bulundu aslında. Bunları da aktaralım size. Orada şunları aktardı. Vatandaşların asgari ücretle ilgili soruları tabii ki de vardı ve Özgür Özel işte az önce biz yaklaşık bir saat önce gerçekleştiren açılışta buna çok sert, sert şekilde cevaplar verdi. Ardından ise Özgür Özel'in bir vatandaşla konuşma diyaloğunu size aktarmak isterim. Bu da çok dikkat çekti. Asgari ücretin en az 35.000 TL olması gerektiğini ifade eden Özel, biz 30'un altında yokuz dedik ama ne yaptı? 22.104 lira yaptı dedi Özgür Özel. Bu fazlasıyla dikkat çekti. Daha sonra hiç vakit kaybetmedense Mersin'in Özgür Aslan Meydanı'nda kadın üreticileriyle bir araya geldi. Çok renkli görüntüler çıktı aslında. Birçok kadın üreticileriyle, standlarıyla iletişim içerisindeydi. Birçok kadının sesine kulak oldu. Özgür Özel ve Mersin Büyükşehir Belediye Başkanı Vahap Seçer oradan üreticilerden birçok hediye aldı. Güzeldi. Orada ise insanlara karşı gerçekten duyarlılardı. Ziyaretlerin ardından oradaki kadınlar çok renkli ve lezzetli bir sofra hazırlamışlardı. Birçok siyasi temsilci, özel siyasetteki konuklar orada bir yemek yediler. Ardından ise tabii ki de asıl konuya gelecek olursak bugün kentin birçok noktasında hizmet verecek olan 6 hizmet binasının açılış töreni gerçekleştirdi. Konuşmada ilk öncelikle kürsüye Mersin Büyükşehir Belediye Başkanı Vahap Seçer yer aldı ve konuşmaların ardından kürsüyü Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı Özgür Özel'e bıraktı. Özgür Özel orada çok dikkatli ve çok çarpıcı açıklamalar bulundu. Onları da size aktaralım hemen kısaca. Özgür Özel ilk konuşmasında kırmızı kart göstererek Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'a sert bir şekilde cevap verdi. Ardından sadece Özgür Özel değil, açılışa katılan birçok vatandaş da beraberinde kırmızı kart gösterdi. Yanı sıra protokolde bulunan siyasi temsilciler de keza o şekilde kırmızı kartla Cumhurbaşkanı'na sert bir şekilde tepki gösterdiler. Ardından ise Özgür Özel'in şu konuşmaları dikkat çekti. Kırmızı kart gösterdikten sonra şu cümleleri söyledi. Ben bugün meydandayım, sokaktayım, Mersin'deyim, sen ise hala saraydasın gibi cümleleriyle vatandaşlara ve Cumhurbaşkanı'na karşı bir söylemde bulundu. Ardından biliyorsunuz Mersin'de Mersin denince akla Narenciye geliyor ve Özgür Özel de bu konuya da değindi. Narenciye Vahap Seçer'den başka kimse sahip çıkmadı şeklinde konuştu. Ve bir diğer önemli konuysa Suriye konusuna değinerek şu cümleleri söyledi. Türkiye ve Mersin'i bir an önce bu durumdan kurtulmamız gerektiriyor şeklinde bir söylemde bulundu. Asıl sloganı ise şuydu: vatandaşlarla beraber şu sloganı dile getirdi. Seçim, geçim yoksa seçim var şeklinde bir söylemde bulundu. Seçimi getirene kadar ona kırmızı kart var şeklinde bir ithafta bulundu.
Genel Başkan Vahap Seçer ve diğer başkanlarımız Toroslar Belediyesi'nde Abdurrahman Yıldız'ı ziyaret ediyorlar.
Evet, duyuyorum sizleri. Hı hı.
Bundan sonrası durak neresi?
Evet. Kesinlikle evet. Evet sevgili Uysal, dediğimiz gibi açılıştan sonra hızlı bir şekilde Toroslar Belediyesi'ne gelerek burada devam ediyoruz. Evet, gün içerisinde sürekli sizlere aktardık. Bu an içerisinde de canlı olarak aktarıyoruz. Evet, bundan sonraki durak ise Yenişehir Belediyesi olacak. Yenişehir Belediyesi'nde Abdullah Öz'ü de yerinde ziyaret edecek Özgür Özel. Ardından ise en son durağı Mezitli Belediyesi olarak Mezitli Belediyesi'nin Ahmet Serkan Tuncer'i de yerinde ziyaret edecek. Bizler de şu anda, evet, şu andaki durağında Toroslar Belediyesi'ndeyiz. Şu an içeride Özgür Özel var. Konular konuşuluyor. Bizler basın olarak dışarıdayız, içeri giremiyoruz. Ama ileriki zamanlarda bu toplantılarda neler konuşuluyor dair tabii ki de bilgileri sizlere aktaracağız.
Tabii şimdi Özgür Özel sabah saatlerinde il binasında, Cumhuriyet Halk Partisi Mersin İl Başkanlığı'nda daha doğrusu ilk ziyaretini orada gerçekleştirdi. İlk basın açıklamasını orada gerçekleştirdi. Sonrasında yanlış hatırlamıyorsam Mersin Büyükşehir Belediye Başkanı Sayın Vahap Seçer'i makamında ziyaret etti ve sonrasında çarşı esnafıyla, Mersinliler bilir, Metropol civarında, Hastane Caddesi'nde Metropol civarında vatandaşlarla, esnafla bir araya geldi ve sonra Özgürcan Arslan Meydanı'nda da üretici kadınlar standlarını gezdi ve sonrasında altı büyük açılışın gerçekleştirilmesi sonrası şu an Toroslar Belediye binasına geldi Sayın Başkan.
Kesinlikle evet. Hastane Caddesi'nde bir, evet.
Tabii herkesin en çok merak ettiği, az önce yine bir vurguladın ama tekrarlamakta bir fayda var. Biliyorsunuz asgari ücretle ilgili Sayın Özel'in çok önemli açıklamaları vardı. Biz 30.000 TL'nin altında kabul etmiyoruz demişti kendisi. Bununla ilgili tam olarak bir kez daha bizi izleyen ekranı başındaki izleyicilerimiz için neler söyleyebiliriz?
Evet sevgili Uysal, hatırlatmakta fayda var. Kesinlikle geçtiğimiz günlerde Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı Özgür Özel 30 bin altında biz yokuz, dünyayı dar edeceğiz gibi bir söylemde bulunmuştu. Bunu sadece biz değil tüm vatandaşlar merak ediyor ki keza bugün işte esnaf ziyaretinde birçok vatandaşın sorduğu soru buydu. Asgari ücretle ilgili sorular sordu Özel'e. Özel de ise şunları dile getirdi. Asgari ücretin en az 35.000 TL olması gerektirdiğini ifade eden Özel, biz 30'un altında yokuz dedik ama ne yaptı? 22.104 lira yaptı şeklinde konuştu. Daha detaylı bir şekilde de bunu birazdan gerçekleşecek, yani geçtiğimiz bir saat öncesinde açılışta yaptığı konuşmasında söyleyeceğini dile getirdi ki söyledi. Aslında şu şekilde dile getirdi. Biz 35 binin altında, 30'un altında istemiyorduk ama sevgili Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan ise 22.104 lira şeklinde bir 104 lira, 20, çok özür dilerim, 22.104 lira yaptığı şeklinde dile getirdi. Buna tepki gösterdi. Tepkisini ise nasıl mı gösterdi? Tekrardan sizlere aktaralım. Kırmızı kart gösterdi. Geçim yoksa kırmızı kart var dedi. Geçim yoksa seçim var şeklinde büyük bir tepki gösterdi. Sevgili Uysal, sadece Özgür Özel bu konuya tepkili değildi. Aslında törene katılan vatandaşlar da bir o kadar tepkiliydi. Onların da ellerinde kırmızı kartlarla kırmızı kart uyarıları şeklinde bir slogan yayımlandı. Özgür Özel bu şekilde asgari ücreti yorumladı.
Evet sevgili Berivan, az önce ilk açılış esnasında çok değerli iki ismi görmüştüm yanında. Muharrem Çağatay ve Esat Durak yanındaydı. Onlar hala orada mı?
Evet sevgili Uysal, şu anda teknik arızadan kaynaklı biz biraz yayına geç girebildik. Dediğimiz gibi Toroslar'dan sonra Yenişehir Belediyesi'ni ziyaret edeceği için Özgür Özel birçok basın ve birçok kişi Yenişehir Belediyesi'ne geçiş oldu. İsterseniz bir yarım saat sonra oradan da bir canlı yayın sizlere aktarabiliriz. Çünkü şu anda hala Özgür Özel Toroslar Belediyesi'nde, Toroslar ilçesinde, Toroslar Belediyesi'nde bir konuşma gerçekleşiyor içeride. Sanırsam tam bir süre veremeyeceğiz ama yarım saat sonra Yenişehir Belediyesi'ne ziyaretlerini gerçekleştirecek.
Peki teşekkür ediyoruz Berivan da. Sizi de fazla yormayalım. Bugün oldukça zaten yeterince yoruldunuz. Emeklerinize sağlık, ayaklarınıza sağlık diliyorum. Sonra tekrar görüşmek üzere diyelim. Teşekkür ederiz. Evet Berivan Dağ, teşekkür ediyoruz biz de. Gerçekten sabahın 8'inden şu yana saat kaç? 17.13'ü gösteriyor. Yani yaklaşık 9 saatten biraz daha fazla olmuş dışarıdalar ve Sayın Genel Başkan Özgür Özel'i takip ediyor ekibimiz. Büyük bir özveriyle bu Takibi gerçekleştiriyorlar. Onlara da gerçekten emeklerine sağlık diyoruz. Emekleri için teşekkür ediyoruz. Biz ana haberimize kaldığımız yerden devam ediyoruz o zaman. Evet, sıradaki haberimize başlayalım. Dün Toroslar Belediye Başkanı Abdurrahman Yıldız, daha doğrusu geçtiğimiz gün Toroslar Belediye Başkanı Abdurrahman Yıldız Nilrtv'de her hafta yayınlanan Perspektif programının konuğu olmuştu. Ama stüdyoda değil, bu kez özel bir yerde Buluklu, Mersin'in Toroslar bölgesinde ait Buluklu Mahallesi'nde Kuvayi Milliye Müzesi'nin hemen içerisinde canlı yayın aracımız kuruldu ve orada güzel bir baş başa bir yayın gerçekleştirdi. Bakalım Toroslar Belediye Başkanı Abdurrahman Yıldız Nil Sezer'in sorularını yanıtladı demiştik. Neler söylemiş, haber izleyelim.
Hiçbir belediye başkanının suç işleme özgürlüğü ve özelliği yok. Ama siz suç işlediğini kanıtladığınız bir belediye başkanını görevden almayı yaptıktan sonra onun yerine seçilecek insanı kayyumla belirlemeniz doğru bir şey değil.
Nil Sezer'in Perspektif programında Toroslar Belediye Başkanı Abdurrahman Yıldız birçok önemli konuya değindi.
Sadece Konya Ovası'nda 13 milyon ton buğday yetiştirme potansiyeli olan bir ülkenin bu hale getirilmesi hakikaten üzücü bir şey. Bunda her birimizin, bu ülkenin 85 milyon yurttaşın her birinin tek tek sorumluluğu olduğu kanaatindeyim ben.
3 Ocak Mersin'in kurtuluşu ve Torosların milli mücadeledeki rolü gündemdeydi.
Toroslarımız sadece Cumhuriyet öncesi Kurtuluş Savaşı dönemi ya da önceki dönemlerde değil, hali hazırda bile çok stratejik bir yer. Zaten bu kentin savaşta önemli bir rol almasının ve savaştan sonra Cumhuriyet'le birlikte Atatürk'ün özellikle Mersin'e önem atfetmesinin, Mersin'e sahip çıkınız lafının burası için söylenmiş olmasının ben manidar olduğunu düşünüyorum.
Başkan, Türkiye'nin yapay gündemlerden kurtulması gerektiğini vurguladı.
Bakınız şimdi televizyonlarınızı açın. Mesela aylardır bize sürekli bir Filistin ve Suriye meselesi anlatıyorlar. Biz ne anlattıklarını anlamıyoruz işin esası. Orada sürekli bir şey oluyor. Ellerinde sopalar olan profesör abiler ve ablalar sopalarla haritaların karşısına geçiyorlar. Hep bir şeyler söylüyorlar bize. Ne söyledikleri belli değil ama sürekli bunu anlatıyorlar. Demek ki Türkiye'de hiçbir konuşulacak mesele yok. Hiçbir problem yok. Yani açlık yok, <laughs> yoksulluk yok, ekonomik problem yok, işsizlik yok, yoksulluk yok.
Yani ekonomik sorunumuz yok, yoksulluk yok.
Bunlar yok demek ki diyorum yani. Ya da başka bir kültürel sanatsal anlamda üretim de yok.
Evet.
Siyasal anlamda bir üretim de yok demek ki. Sürekli biz Suriye'yi, efendim sürekli biz Filistin'i vesaire İsrail'i konuşuyorsak orada bu tamamen bir algı operasyonudur diye düşünüyorum ben.
Başkan Yıldız, 2024'te yapılan çalışmalar ve 2025 için planlanan projeleri konuştu.
2024'ün hem bütçesini biz yapmadık hem de stratejik planını biz yapmadık. Yani aslında biz bizden önceki arkadaşlarımızın yapmış olduğu bütçeyle ve stratejik planla geldik.
Evet.
Biz daha toplumcu, halkçı bir belediyecilik temelinde siyasi felsefesi olan ve halkın bütçe yapma hakkına inanan bir siyasi gelenekten geliyoruz. Toplumcu belediyecilik adına, halkçı belediyecilik adına Çok ciddi işler yapıldığı kanaatindeyim. Biz geldiğimizde tespit edebildiğimiz 850 milyon lira borcumuz vardı. Şöyle bir kıyas yapmanız için söyleyeceğim.
Hangi dönemden geliyor o borç?
Yani geçmiş dönemlerden gelen ama kahir ekseriyeti 2023'ün borçları bunlar.
Ha, önceki yıldan. 23.
Yatırımcıyı bölgeye çekmek için imar planlarının tamamlanmak üzere olduğunu, örnek bir sanayi bölgesi kurulmasının planladığını ifade etti.
İmar planları geliştirmekle mümkün olabilir. Biz bunları yapıyoruz. Temmuz ayında, Ağustos ayında başladık. Toroslarımızın doğu alanlarında hali hazırda sanayi bölgesi olarak, lojistik alanlar olarak işaretlenmiş olan bölgelerde imar planlamalarımızı tamamlamak üzereyiz. Hatta şöyle bir öncülük de yapacağız biz bu konuda. Orada kendi belediyemizin de 300 dönüm civarında bir sanayi depolama lojistik alanı var. Bu alanı çok hızlı bir şekilde tamamlamak niyetiyle Haziran-Temmuz ayında bu planlama sürecini tamamlayıp orada mesela bir örnek sanayi bölgesi yaratmayı düşünüyoruz. 300 dönüm üzerinde kendi belediyemizin mülkü olan alanda
Başkan Abdurrahman Yıldız, kooperatifleşme ve gençlerin tarıma yönlendirilmesi gerektiğini belirtti.
genç nüfusumuzu tarım yapmaya teşvik etmemiz lazım. Bu tabii ki bir ilçenin tek başına becerebileceği, kendi bütçesiyle, kendi gücüyle tek başına yapabileceği bir şey değil. Aslında bir politikalar sepeti bu. Tarım politikası, ekonomi politikası ama özellikle eğitim politikası buna uyrularak yapılması lazım gelir.
Ayrıca Akdeniz meyve sineği ile mücadelenin Şubat ayında başlayacağını açıkladı.
Şimdi Ocak meclisimizde geçirdik biz bunu. Bu Akdeniz sineği larvaları Şubat sonunda çıkmaya başlıyormuş. Dolayısıyla Şubat sonu itibariyle biz tüm Toroslarda toplu bir mücadele yapmayı düşünüyoruz. Şubat ayı sonu itibariyle köylülerimiz de %50'sini bizim finanse edeceğimiz büyük bir tüm Torosları kapsayan 30 bin dekarın tamamında birlikte yapabileceğimiz mücadele sistematiği oluşturuyoruz.
Kayyum uygulamaları ise eleştirildi ve belediye başkanlarının görevden alınması durumunda yerlerine belediye meclisinde seçim yapılması gerektiğini savundu.
Hiçbir belediye başkanının suç işleme özgürlüğü ve özelliği yok. Ama siz suç işlediğini kanıtladığınız bir belediye başkanını görevden almayı yaptıktan sonra onun yerine seçilecek insanı kayyumla belirlemeniz doğru bir şey değil. Onun yerine tutarsanız dersiniz ki kardeşim ben git belediye meclisi kendi arandan birini yeniden seç. Bu arkadaşımız belediye başkanlığı yapsın. Bence bütün siyasi partilerin, yani mecliste grubu bulunan bütün siyasi partilerin bu yasa önerisine sahip çıkması lazım gelir. Yani evet kanunlar işleyecek, bunda hiç kimsenin bir şeyi yok. Ama kanunlar işlerken de alınmış belediye başkanlığı yerine nasıl belediye başkanlığı seçileceği yasada, anayasada ve yönetmeliklerde belli. Bu uygulanacak. Yoksa öbür türlüsü o da başka bir çürümeye sebebiyet verir.
Evet, Sayın Abdurrahman Yıldız, Toroslar Belediye Başkanı önemli açıklamalarda bulundu. Biliyorsunuz 31 Mart yerel seçimleri sonrasında özellikle Mersin'de birçok belediyemizin başı ağrımış durumdaydı. Özellikle SGK borçları ve kayyum atamaları ya da kayyum artık ne diyorsanız Atamalarla birlikte biraz belediyelerimizin de canı sıkılmıştı. Bununla ilgili zaten yeterince açıklamalar yapılmıştı. Bu konulara da değindi Sayın Yıldız. Bakalım sonrasında neler olacak? Çünkü konuşulanlar iyi şeyler değil. Ama siyaset öyle bir kaynıyor ki, o kazan öyle bir kaynıyor ki yarının ne getireceğini bilemiyorsunuz. Birazdan haber bültenimize de sunacağız. İşte DEM Parti ve Deva Parti bir araya geldi. DEM Parti ziyaretlere devam ediyor. Çok ilginç gelişmeler var. Akdeniz Belediye Başkanı Hoşyar Sarıyıldız, Nuriye Arslan acaba bir kayyum atanır mı korkusuyla bunlar konuşulurken şimdi bir birliktelikten bahsediliyor gibi siyasetin kazanı fokur fokur kaynamaya devam ediyor. Evet, şimdi sıradaki haber Özgür Özel yine. Biliyorsunuz bugün Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı Özgür Özel Mersin'de olduğu için neredeyse bütün bültenimiz biraz Özgür Özel üzerine olmuş durumda. Türkiye'de çokça konuşulan, tartışılan şeyler var. Bunlara değinmişti. İşte onlardan bir tanesi demiştik ya, Sayın muhabirimiz Berivan'da Sayın Özel kırmızı kart gösterdi Cumhurbaşkanımıza demişti. İşte şimdi o haberi izleyeceğiz. Bakalım o kırmızı kartı neden göstermiş, neler söylemiş izleyelim.
Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı Özgür Özel bugün Mersin'de gerçekleştirdiği ziyaretlerin ardından kentin dört bir yanında hizmete sunacağı 6 hizmet binasının açılış törenine katıldı. Tören konuşmasında birçok önemli konuyu konuştu. Ama en dikkat çekici konuşması ise Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'a verdiği cevaplar oldu.
Soruyorum, 31 Mart'ta sarı kartı gösterdiniz. Tayyip Bey anladı mı? Anladı mı? Sizin sesinizi duydu mu? Peki bu verdiği maaşla 14.500 lirayla geçim olur mu? Kırmızı kart göstermeye davet ediyorum. Bu elimizdeki kartlar Türkiye'nin umududur. Emekliler, emekliler bu yüksek fiyatları gördükçe, bu düşük maaşları çektikçe, bu zammı, bu zulmü gördükçe, bu iktidar gidene kadar bu kırmızı kartları ona göstermeye var mıyız? Türkiye, kırmızı kartı göstermeye hazır mıyız? Ve bu iktidar gidecek, emeklinin, halkın, esnafın, çiftçinin ve yoksulun iktidarı gelecek. Biz geleceğiz. Mersin'i nasıl güldürdüysek Türkiye'nin yüzünü öyle güldüreceğiz.
Evet, geçim yoksa seçim var diyor Sayın Özgür Özel ve vatandaşı da Cumhurbaşkanı'na karşı kırmızı kart göstermeye davet etti. Bakalım Sayın Cumhurbaşkanımızdan bununla ilgili bir cevap gelecek mi, hep birlikte izleyeceğiz. Biz devam ediyoruz haber bültenimize. Özgür Özel anlaşılan bugün oldukça manşet verilerini bizlere aktarmaya devam edecek gibi görünüyor. Şimdi biliyorsunuz son günlerin en çok konuşulan olay DEM Parti ve sonrası. DEM Parti diğer partileri gezmeye, işte ziyaret etmeye devam ediyor. İşte onlardan bir tanesi de sırada Deva Partisi vardı. DEM ve Deva Partisi bir araya geldi. Bakalım neler olmuş.
Bugüne kadar Sayın Erdoğan'ın ülkenin Cumhurbaşkanı olarak bu konunun neresinde durduğunu henüz net olarak, açık olarak görmüş değiliz.
DEM Parti'nin İmralı heyeti Cumhuriyet Halk Partisi'nin ardından Deva Partisi ile bir araya geldi. Görüşme Deva Partisi Genel Merkezi'nde gerçekleştirildi. Ali Babacan ve parti yöneticilerinin katıldığı toplantıda çözüm sürecine dair görüşler paylaşıldı.
Bu görüşmede son dönemle alakalı, son yaşananlarla alakalı ülkemizin içinden geçmekte olduğu süreçte, bölgemizin içinden geçmekte olduğu süreçle ilgili de kıymetli istişareleri gerçekleştirdik.
Babacan, Türkiye'nin sorunlarının çözümünde demokratik siyasetin önemine vurgu yaptı.
Türkiye'nin sorunlarının meşru çözüm zemini demokratik siyasettir. İçeride siyasi diyalog, dışarıda çok yönlü diplomasidir.
Hükümetin tutumunun netleşmesi gerektiğini belirtti. Erdoğan'ın bu süreçteki duruşunun netleşmesi çağrısında bulundu.
Bugüne kadar Sayın Erdoğan'ın ülkenin Cumhurbaşkanı olarak bu konunun neresinde durduğunu henüz net olarak, açık olarak görmüş değiliz. Evet, meclis çok önemli bir çözüm zeminidir. Demokrasinin kalbidir. Ancak bizim şu andaki yönetim sistemini dikkate aldığımızda Sayın Erdoğan'ın bütün bu çalışmalarda, bütün bu süreçte kendi durduğu noktayı da bir an önce netleştirmesi gerekir.
Heyetin Sırrı Süreyya Önder görüşmesinin açık ve verimli geçtiğini söyledi.
Deva Partisi Genel Merkezi'nde bizi kabul buyurdular. Büyük bir hüsnü kabul gördük. Çok verimli istişarelerde bulunduk. Gerek Sayın Genel Başkanımızın, gerek eski Adalet Bakanımız ve geçmiş süreçlerde emeği olan Sadullah Bey'in ve diğer arkadaşlarımızın kıymetli uyarıları, önerileri, soruları oldu.
Heyetin diğer siyasi partilerle görüşmelerine devam edeceği öğrenildi.
Bu paylaşımımız bu süreç boyunca da aynı şekilde devam edecek. Daha sonra da çok kapsamlı bir açıklama yapacağız. Süreci şeffaf yürütme ilkemiz için dün ne dediysek bugün aynı noktadayız.
Ayrıca Selahattin Demirtaş ile yapılacak görüşmelerin de bu hafta içinde gerçekleşmesi bekleniyor.
Bu trafiğin cevaz verdiği ilk fırsattı. Muhtemelen bu hafta için.
Evet, DEM Parti ziyaretlerine devam edecek. Sıradaki durak ise Demirtaş olacak. Biliyorsunuz İmralı görüşmeleri sonrasında bir takım, hatta birçok dedikodu yayılmıştı ve bu ziyaretlerin de sıklığı artmış durumda. Bakalım işler nereye gidecek? Çokça şey söyleniyor. Biraz karışık bir durum. Yani siyasetin dünü bugünü olmaz. Hani derler ya, dün dündür, bugün bugündür diye devamlı değişen bir senaryo diyebiliriz siyasetin kapsamında. Evet, biz Özgür Özel'i de takip etmeye keşke davet edebilsek stüdyomuza. Allah söyletti diyelim. Onu Sayın Başkanımızı, Genel Başkanımızı burada da stüdyomuzda da ağırlamak isterdik açıkçası ama tabii onlar da yoğunluğundan dolayı buralara gelmesi çok da mümkün olmuyor. Belki bir gün <laughs> diyelim Sayın Özel'e de bu daveti yapmış olalım. Nilrtv ailesi olarak Sayın Özgür Özel'i de bir gün stüdyomuzda misafir etmek isteriz. Bugün Berivan arkadaşımızı, muhabirimizi kırmamıştı. Mikrofon uzattı ve sorusunu özel olarak cevaplamıştı. Bir günde inşallah Sayın Özgür Özel'i stüdyomuzda da misafir etmek isteriz diyelim. Arkadaşlarımız Özgür Özel'i takip etmeye devam ediyorlar. Son olarak biz Toroslar Belediyesi'ne bırakmıştık arkadaşları. Sonrasında Yenişehir Belediyesi ve Mezitli Belediyesi ile birlikte onlar da gündemini tamamlayacaklar. Yoğun bir gün geçirdiler. Onlar da bir kez daha teşekkür etmiş olalım. Ana haberi de sonuna gelmiş olduk. O zaman bizden veda vakti diyelim. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.